Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Maça yanlışlıkla girdim. Yani like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, bu videoya bir yorum atın. Yani bir görev yapayım falan. Bu görevleri yorumlara yazın. Ben öbür maçta bu görevleri, öbür videoda bu görevleri yapayım. Ve abone olup like atmayı unutmayın. Tabii ekrana getiremeyeceğim şeyleri. O neydi? Öldüm. Lan lan lan. Al işte gol yedik. Gördünüz mü?
I'm so gonna win everything.
Vur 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 vur. Benim arkadaşlar şu an korkum yok. Almadım. Öl öl öl. Öl. Oğlum hadi. Yes. Aa, gol değil. Öldüm bir de. Harbiden öldüm ya. Oh. Ama benim bitti. Ben öldüm ya. Şut at. Yok gol. Gol dedim işte. Basket. Ve biz kazandık.
Build and brawl.
Bu arada sesim geliyor mu? İyi sesim geliyor mu be? <clears throat> Sesim iyi geliyorsa tamam.
El Primo.
Videoyu yükleyeceğim. Hemen karakterlerimi göstereyim. Birkaç ay önce oyunu yüklediğim için bu kadar karakterim var. Ben şimdi bir Edgar'ı seçeyim. Evet. Tabii ben şu hiç çizim yok mu burada? Hı. Tamam. Şuradaki bir şey, burada bir şey var. Oradan ben yapıyorum. Bir de oradan yapıyorum. Tamam. Böyle çiziyorum. Ya da yok değil. Alo. Arkadaşlar, bu videoya bir 30 like gelirse iyi olur. Evet. Ya Allah'ım yarabbim Resulallah ya. He, tamam. Bu da böyleymiş. Maçımıza girelim. İkinci maç mı ne? Evet. Aynen ikinci maç.
I could do this if I wanted to. Big yikes.
Öldüm. Tabi araları şey yaptığım için öldüm.
I could do this if I wanted to.
Yeah. Hatta. Yes. Gol attı. Ben atmadım ama Tristan attı. Bu maçı da kazanırsak çok güzel olacak. Öl. Hadi. Aa. Lan kaç. Şut.
Don't be salty.
Abi futbola alışmışım işte ya. Sinirlendirdiniz beni. Sinirlendirdiniz.
I could do this if I wanted to.
Arkadaşlar amacımız şu an 130 aboneye ulaşmak. Çünkü 110, 109 abone. En son 109 aboneydik. Bakmadım daha. Arkadaşlar. Ha, onlar mı gol attı? Ah be. Abi gol atacaklar. Hey. Of. Oh be. Direkt. Hadi be.
I'm lagging.
Lan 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 lan. Lan tek başıma kaldım ya. Arkadaşlar bu arada Minecraft videosu gelecek. Sonra PUBG videosu gelecek. Şey videosu, Minecraft videosu gelecek. Oo, bir sürü video gelecek. Brawl Stars videosu da gelecek. Evet, kazandık ve yıldız oyuncu ben olmuşum.
You can't make me.
Arkadaşlar saçım da uzun. 2 saattir burada hem saçımı düzlüyorum hem videoyu çekiyorum ya. Saçım uzun gözlerime geliyor hep.
YOLO, woo. Get away from me.
Aha.
No way!
Ah be, gol oluyordu. Basket oluyordu işte.
I can do this if I wanted to. Don't touch the star.
Ya. O Tristan yine var. Neyse. Arkadaşlar, Tristan 3 saattir o yüzden yani.
Don't be salty. This is so unfair.
Ya.
This is so lame. Get away from me!
Evet. Bu arada ha bir de FIFA videosu gelecek size. Olmaz topu.
I'm lagging.
Olmasana. Ödüm patlattı. Bir de bunun futbolda var. Futbolda da yaparım. Sıkıntı değil abi. Yani sıkıntı değil. Sıkıntı yok. Sıkıntı şurada, videolarda hışırtı geliyor. Videolarda hışırtı geliyorsa arkadaşlar. Yani bir kusura bak lan. Kusura bakmayın. Yes.
CEO of Brawl Stars. You can't make me!
Evet, videomuz kaç dakika olmuş? 8 dakika. Evet. Arkadaşlar bir daha diyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açın.
This is so lame. Don't touch the star.
Bu sefer videoları aksatmayacağım lan. Yeter oldu ama çünkü. Cumartesi pazar videolar gelecek arkadaşlar. Yani. Ya da cuma.
Great, now everyone
Cuma, cumartesi, pazar videolar yok. Yok ya da yok. Oha lan oha. Ya da yok, her gün gelecek arkadaşlar bu sefer videolar. Yani abone olup.
Arkadaşlar, bu videoya 30 like gelirse öbür video ya da 30 like değil.
Back on the grind.
Yani bu videoya bir tane like gelirse öbür videoda, sonraki videoda görev, bu videoya yorumlara bir tane görev yazın ya da bir sürü görev. Ben de onları işte yapayım. Bir tane like sadece. Bir tane. Bir tane. Ne ki bir tane. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Bay bay diyorum. Abone olmayı, like atmayı unutma. Bay bay.